Oh! Bu çok ilginç bir şey. Ben bundan önce hiç dikkatimi çekmemiş <laughs> yani nedense. Night Person. Aslında Night Person bir şey için iyi. Hani sneak, melee tarzı bir şey için gerçekten iyi. Çünkü geceleri hem artı Perception ve Intelligence artı 2 alırsınız. Mr. Sandman yok. Evet, ben Sniper alayım şimdilik ya da ya Silent Running alacağım ya. Şimdilik Sniper alıyorum. Aldım değil mi? <laughs> Bir anda böyle hani bir ses falan gelmedi. Bir şey oldu ben. Evet, Sniper burada. Peki çocuklar gittiğine göre artık bir şeye doğru gidebiliriz değil mi? Artık beni içeri alır değil mi bu dana? Ya göt kadar çocuğa şey oluyorum ya, ben de buna sinir oluyorum. Allah Allah. Hem arkadaşlarını kurtarıyoruz hem de artistlik yapıyor. Uyuz oluyorum ya. Artık o mükemmel garip grup yerinize girebilir miyim? Rica etsem. Bak Semih de geldi.
Hey!
Hey! Beni içeri al. Zaten tıklayamıyorum da.
You again? I told you to get lost! I guess you're okay after all, Mungo. You can come in, but you better not piss me off.
Ana. Oh be. Hallelujah. Ne varmış burada?
Happy birthday, Sticky.
Bu ne?
Sorry I missed your party.
Yeah, me too.
Bu ne?
Sorry.
There's nothing happy about it. This is the worst day of my life.
It's time to go.
You know the rules.
The rules are stupid.
You're a Mungo now. You gotta leave.
Ana.
Maybe I can stay just a little longer?
Bye, Sticky.
Yeah. Bye, Sticky.
Wow, what luck!
Ya adam büyümüş.
I'm Sticky. Forget these little kids. I'll take you to Big Town where the Mungos, I mean where the grown-ups live. I'm headed there now. Nah, I'm a grown-up now. I can handle myself.
Peki kendi kendine gidebilirsin, sorun yok.
There's no reason to waste your time with the kiddies at Little Land. So let's go to Big Town.
Big Town'da ne yapayım ya?
I'm not allowed in Little. Only people under 18 get to live in Little. So when you're done with those little kids, we can go to Big Town together.
Peki. Dışarıda bekle. Gideriz. Zip ne lan? Princess mi? Tipe bak.
Watch it! Okay, so you get in, but I got my eye on you. You don't make any trouble in here, got it? I ain't having no shitbutts making trouble.
Shit butt. <laughs> Kıçı boklular. <laughs>
Boo-hoo! You're still a monk. You want a party or something? You go pay some mungos to be...
Tamam. 80, Vault 87'ye gitmem gerekiyor.
It's not safe, even for someone as brave as you.
Tamam, monsterlar da umurumda değil.
Yeah, I do. It's through Murder Pass. Not a real safe way to go, but it's the only door that works.
Gidelim.
It's the only way that works. The other door hasn't worked since before I was here. Computer's busted and not even... I'm the mayor, not a baby. Maybe he's back there by the door. Fuck if I know.
Sen ne terbiyesiz bir çocuksun ya. Murder Pass'e gitmem lazım.
You sure about that? It's scary in there.
Bak çocuk. <laughs> Ağzını burnunu dağıtacağım. Evet eminim.
Okay, if you say so.
Götür.
Come on, let's get the gate open for you, Mungo.
Sağ ol. Sonunda ya. Abi 20 yılda kapı açtın ya. Bir de terbiyesizsin üstüne. Aa, velete bak ya. Yürü. Burası nasıl bir souvenirs? Great Chamber falan. Chamber. Murder Pass. Nasıl bir isimse bu? Peki. <laughs> Bu salak kız niye bizimle geliyor ya? Ne iş? Aç bakalım. Ne varmış anasını satayım burada ya. Bir de bir saat uyuyaydım iyiydi ama well rested'im gidecek. Sağ ol kanks. Umarım burada bir işim yoktu benim başka. Woohoo! Murder Pass. Ne var? Oo! Mutantlar. Elinde Missile launcher olan mutantlar. Peki. Şu anda acaba explosive'leri mi verseydim diye düşünmüyor değilim. Hatta lan sende şey varsa, missile launcher varsa bende de var. Tam bir tane olabilir ama var yani sonuçta. Wow. Bakalım gidecek mi? Aa, saçmalama ya. Tamam. Ben de bir daha denerim. Aa! Yanlış save.
Mutantlar, mutant. Allah. Abi ben hiç sneak insanı değilim. Gerçekten değilmişim yani. <laughs> Çotu çotu her şeye dalıyor. Frag grenade. Ve hiçbir şey yaramadı. Wow. En azından crit vurdu, öyle düşünelim. İkisi de geliyor bir de Missile Launcher'la. Allah'ım çekil çekil. Yuh, yukarıdaki insanların sesinin buraya gelmesi. Ne atıyor be? Güzel. Bu bir. Diğer dananın buraya gelmesi hiç iyi olmaz yalnız. Biraz action point'im dolsun diye bekliyorum. Assault rifle. Çünkü o orada bekliyor ben çakayım diye yani. Hemen yana. Aynen öyle işte. O bize çakacak o missile'la. Biz bir save edelim. Küçük bir yerde save etmiş olabilirim de yani. Baba baba nasıl bekliyor. Oley. Aa öl. Ah! Salak. Allah'tan salak. Ya salak olmasaydı? Buralarda başka da vardır ya. Ki var yani. Bu nasıl bir trap ya? Şimdi şuradan bir gidelim. Bence oradan da aşağıda iniliyordu ama. Neyse artık. Ay burası nasıl bir yer ya? Aha. Oley. İyi, Force Lock %100. Woo! Aldık değil mi? Almamışız yahu. Force Lock %60. İyi, zaten açtık. Al içindekileri al. Burada bir şey kalmadı. Şunu da okuyalım. Neydi o gerçi ben bilmiyorum da. Aid'de mi kalıyor? Ne bu? Big Guns. Big Guns.
Şu anda çok tırsmış durumdayım ya. Evet, aşağı inecekmişiz zaten. Tın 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 tın. Aşağıda biri vardı, duydum ben ama. Sessiz konuşuyorum sanki şeymiş gibi. Aha da işte. İki taneler hem de. Hem de iki tane. Bir danayı gördüm ama oradan vurmamın imkanı yok yani. İşte silent running burada işe yarayacaktı. Şu götünden vursam. Göt. No göt. Ah be. Ya adam tahtanın içinden vurabiliyor. Tahtanın içinden geçiş yapabiliyor ama sen... Allah üç tane Allah! Kanks tamam sakin. Ne yapıyorsun? Ay. Ya adam tahtanın içinden vuruyor. Ben iki adım yerden vuramıyorum ya. Bu nasıl bir sistem? Nerede o dana? Bir ayı var çünkü. Bir yerde bir ayı var yani. O minigun'ı var dananın. O ne? Bir şey yokmuş gerçi ama. Allah! Aa! Tamam tamam tamam. Tamam. Allah'ım. Ne Allah'tan Stimpak almış. Bunu bir yerlerden vurmam gerekiyor yani. Bacağından vursam. Minigun'ını vursam. Bacağını vurayım bari. Şuradan daha iyi bir görüş yakalayabilir miyim? Evet. Nasıl vuramadın Allah aşkına? Oh be. Bu gerim gerim geriliyorum yani. Gerim gerim ve de gerim.
İşte böyle yerlerde çok karıştırıyorum ben. Ya her şeyi karıştırıyorum. Hani nereden gideceğim, ne yapacağım. Oley. Allah'tan aksi olmadı yani. Force Lock'ın gözünü seveyim ya. Vallahi billahi. Bu ne? Alamıyorum gerçi ama ilginç bir şeye benziyor. Bu da bozulmuş bir <laughs> bilgisayarımsı bir şey var. Şeyler, bir şey yok. Burada bir şey. Oo. Sizde var ya maşallah yani. Yıllık şey yapmışsınız. Sensör modülü ne bok yiyeceksem aldım ama. Ters mi geldim acaba? Hayır, doğru geldim. Burada şeyler olduğuna göre, adamlar olduğuna göre. Keep out. Hatta not part of tour. Turun parçası değilmiş. Demek ki burası vault şeyi. Vault'a doğru gidiyoruz. Evin içinden garip garip sesler geliyor bak. Bak. Zaten gerginim. Aha da görmedi beni Allah'tan. Lütfen görmemiş ol. Hihi. Güzel. Çok güzel. Aa, Valor gitti. Ha. Yer miyim lan ben onu? Yer miyim lan? Ana. Vay. Herhalde repair'den dolayı oldu. Bu ne yahu? Ay. Ödüm koptu. Saçma sapan şeyler ödüm kopuyor. Burası kapalıymış zaten. Aa. Şimdi yerin adı da Murder Pass olunca kendimi iskemlede düzelteyim de. Disarm yaptık. Güzel oldu repair ya. Repair'in de böyle güzellikleri de var. Şurada bir şey yok herhalde. Burada sanki gıcık bir olay vardı diye hatırlıyorum ben ama. Şurada gizli falan bir şey varsa. Tabii ki yok.
Yok. Evet, kapı çaldı. O açıdan şey oldu. İşin tuhaf tarafı. Bizim apartmandaki asansörler böyle biraz tuhaf. Zaten tuhaf olduğunu hepimiz biliyoruz ama o adam beni gördü. Asansörün içine bir insan evladı neden asansör her an düşebilir yazar? Asansör her an düşebilir ne demek yahu? Yani bir şey olsa diyecek ya biz yazmıştık ama salaklar binmiş. Bu da bir tek Türkiye'de olur herhalde. Asansör her an düşebilir ama yine de kullanabilirsiniz. Öpücükler. Gidip ağızlarını burunlarını kırmak lazım. Ha, direkt tırsma olayına girdim. Sanki ben burada bir şeyler hatırlıyorum ama. Conductor falan. Bu nasıl bir ses? Aldım galiba yine ben onu. Evet, repair güzel oldu. <laughs> Bu neymiş? Sensor mode. Oh be. Sessizlik. Tamam, pek sessizlik değil ama yine de yani sessizlik. Girelim. Reactor chamber. Bakalım burada ne var. Keep out, not part of tour. Picking up the trail. Quest completed. Ana. Ne çabuk. Bu kadar kısa sürede de level atladığımı ilk defa görüyorum yani. Sanırım. Evet, repair'imiz 50 oldu. Child at Heart artık gerek yok nasıl olsa o yüzden. Silent Running. Bak şimdi dedim ki demin Silent Running'i alırım ama şu anda <laughs> Silent Running'i almayacağım yani. Öyle bir şey. Intense Training. Intense Training alayım. Ne yapacağım onda ben? Neye versem acaba? Perception'a zaten bir tane ekliyor. Luck'a verebilirim. Agility'ye vereyim ya.
Yeni quest'i göremedik tabi bu arada. Ben çot diye bastığım için bakacağım ama ona. Skill. Bir dakika. General. Bulamadım. Ha, special'a basacağım deminden beri. 10. Niye 10? Yanlış şeye verdim inşallah. İnşallah yanlış şeye verdim. Muhtemelen bu şey 2 falan veriyor. Yo, 10 olmuş. 9'du. 10 evet şu anda. Mau mau. Bu nasıl bir vault? Gerçi burası tam olarak bir vault değil anladığım kadarıyla. Wow. Peki. En görmek istediğim manzara da buydu benim zaten yani. Süper olmuş gerçekten. Bu ne ulan? Ne yaptınız siz burada? Gerçi burası artık... Allah! Bunlar ne ya? Of, geri zekalısı. Ay Allah'ım. Frag grenade falan. Au. Ya Rabbim ya. Uf. Beni tanıyanlar bilirler ki ben böceklerle aram pek iyi değildir. Ne? Hayır, Red Roach'a değil. Daha çok bu arkadaşla ilgileniyorum. Allah'ım. Şaka yapıyorsun. Kurşunum mu bitti? Abav. Böyle aka boka harcarsam böyle olur herhalde. Yani bunların şeyini beğenmiyorum diyorum ama bunların etini de yiyoruz. Öyle de bir şey var. Yapacak bir şey yok çünkü. Ya gittim ashtray aldım ya. Empty olan diye ortadakini tattım. Ha. Buralarda bakalım. Ay şimdi onu gördüm ya. Şu anda aslında acayip derecede böyle kaşınıyorum ama. Of, çünkü çok fazlalar ya. Neyse, kendime hakim oluyorum şu an. Olmaya çalışıyorum en azından. Yani bir yavaşsam bilin ki sebep bu.
Ay. Tamam, iyiyim. Şu anda iyiyim. Da burada ne olmuş? Burası nasıl bir tur vault'u lan? Aha da sneak'te yakaladım gibi geliyor. Bakalım. Yakalayamamışım. Ya da yakaladım, tam emin değilim. Ama hemen de olmaz ki. Artık yeni <laughs> yöntemim bu arkadaşlar. Repair atarak elimdeki şeylerden <laughs> kurtuluyorum. O neydi? Ne yapıyorsunuz siz burada yahu? Bu yahu da yeni şey oldu bana. Bir kısa bir süre sonra kendisinden kurtulacağımı düşünüyorum. Evet. Bu kadar çok ölü insan nereden geldi ya? Peki. Koskoca bir hiç. Mesela 87 idi değil mi? Volt 87. Aa, gördü göt. Tam olarak şuradan vurmak istiyorum. Dananın da tabii çelik şeyi var. İnanamıyorum. Evet, gördüğünüz gibi oyunum çöktü. Klasik. Neyse şu danaya belki. Bir sefer belki yakalayabilirim. Kolundan vurayım. Onun şeyi var çünkü. Zırhı var belki. Ya hiçbir işe yaramadı tabii. Çekil. Head hurt. Oh! İyi vurdu ayı. Haydi bir kere daha ya. Boşuna action. Super Sludge'ı ne yapacaksam ben artık. Şu anda caution olduğu için biraz bekliyorum. Orada bir şeyler yiyeyim. İçem.
Hello. <laughs> Hello. Someone there. Hello. Ah. O da neydi öyle? Geliyor. Vallahi geliyor. Arkamdan mı geliyor? Galiba arkamdan geliyor lan. Vallahi arkamdan geliyormuş. Nereden geliyor lan? Ben hiçbir şey anlamadım. Tam o sırada bacağından vurup aslında merdivenlerden yuvarlanman gerekir. Ama gördüğün gibi hiçbir işe yaramadı. Ah be, kafanı saklamayaydın iyiydi. Aa! İyi kaçtım. Vallahi 40 yılda bir de olsa. Süper öldün ama kabul et. Bir ittireyim bari biraz. Olmadı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hello. Hayır. Burada benim şeylerim mi kapanmış acaba? Yeah. Kan mı akıyor oradan? Harbi. İlginç. Burası da bayağı şeymiş ha. Hello. Hello. Şuraya bir bakayım bari. Dart satarız. Dart satarız. Ben de duyuyorum tatlım ama yani böyle olmaz. Allah, önünde de assault rifle var. He. Cümlesini bitiremeden. Pih. Bu neymiş? Cherry bomb. Alalım. Bir işe yarar elbet. Leather armor. İyi. Bir işimize yaramıyor nasıl olsa. Baseball bat. Empty Nuka Cola. Bu neymiş?
Bunu gösteriyor. Gerçekten çok ilgi çekici. Bu ne yahu? Bu muydu o? Tam yerine oturtmuşsun ha. Vallahi süper oldu bak. Tam sana göre bir yer. Bak. Arkadaşlarınla beraber. Süper. Ben niye bunu açmıyorum ki? Gerçi sneak'imin ağzına sıçıyor ama. Çok mükemmel bir sneak oyuncusu olduğum için. Pressure cooker. Düdüklü tencere buldum işte. Bak burada bile. Şunlarda belki bir şey vardır. Şunda bir şey olabilir. Combat armor. Combat helmet. Bir şey vermiyorlar işin kötü tarafı işte verse. Buradaki... Ya ne iğrenç adamlarsınız siz ya. Ne yapıyorsunuz bunlarla ben bir anlasam. Yiyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Hadi yeseniz tamam. Yine bir mantık çerçevesine oturtacağım da. Ne yaptığınızı algılayamıyorum. Bu ne? Crutch. Onunla vurabiliyor muyum insanlara ben? Güzelmiş. Doğru yerden mi gidiyorum acaba?